Evet arkadaşlar, bugün Beykoz Çubuklu sahilindeyiz ve İshak Bey'le balık tutma serüvenine başladık. Nedir bu?
Sardalya.
Bu Çubuklu'da daha çok sardalya mı çıkar?
İstavrit.
E bugün sardalya vaat ettiler ama bize.
İkisi de var.
Mutlu mu oluyorsunuz böyle balık tutunca?
Yine nasıl?
Peki akşam direkt yiyor musunuz yoksa bekletiyor musunuz?
Yeriz de saklarız da. Çok keyiflidir. Bu kadar için
Şimdi bir atış tekniği gösterebilir misiniz? Yani bir, siz bunu uzağa mı atıyorsunuz? Kaçlık kurşun kullanıyorsunuz?
Duruma göre kırk gram. Bu kadar değişiyor.
Bugün kırk gram mı?
Evet. elli gram.
Peki neye göre değişiyor bu kurşun gramları?
Suyun durumuna, balığın durumuna.
Suyun durumuna göre, balığın durumuna göre.
Balığın durumuna. Evet.
Balık şu anda yakında mı sizce, uzakta mı? Yakında.
Seyrek ama. Ara
Bir olta tutuş tekniğiniz var mı peki?
İstediğin gibi tutarsın.
Oğuzhan Bey, siz neler söylemek istiyorsunuz bu konu hakkında?
Sezonun açılması hepimizi mutlu etti tabii.
Bir Rizeli olarak.
Bir Rizeli, Kalkandereli, Karadereli olarak biliyorsunuz oralara, derelerde çok istavrit ve sazan mevcut. İshak Bey'le birlikte bugün heyecanımızı paylaşıyoruz.
Hadi bakalım.
Yine balık var.
Geliyor mu şu anda?
Evet.
Nasıl anladınız peki o balık olduğunu?
Çarpıyor elimizde. Hissediyoruz onu. Beklerseniz biraz daha sudan çıkarken çekebilirsiniz.
Tamamdır. Bekliyoruz şu an. Normalde buradaki balıkçılar bayağı bekliyor tutmak için. Sizin sırrınız var mı peki?
Tabii tabii sabır işi, sabır.
Sabır işi. Ama siz attınız iki dakika sonra. Bakın videoyu da kesmedik.
Balık var geliyor.
iki dakika sonra tuttum diyorsunuz. Bu işte bir bit yeniği olabilir mi acaba?
Suyun altında dalgıçta takıyoruz balıkları. Mutlu oluyorsun.
Hmm.
Bence bıraktı balık.
Yok gibi bana geliyor ama.
Serbest serbest.
Evet arkadaşlar. Bugün hava gayet lezzetli. Burada balıkçılar dizilmiş durumda. Tabii bu sakin hali. Normalde burada yer bulmak çok zor. Çünkü burası balıkçıların merkezi olan bir yer.
Arkamızda ee, silolar var. Bunlar yeni açıldı. Seyir terasları var. Gördüğünüz üzere burada insanlar ee, seyir yapıyor. Evet. Babam karavana. Çıkmadı bir şey. Kurşunu atıyor. Yaklaşık şu mesafelere düşmüş olması lazım.
Tabii.
Yani bu sardalya denilen balık
Sardalya iğneden çabuk kurtulur.
e, nasıl kurtuluyor? Diğerleri neden e, kalıyor?
Yumuşak derisidir, kopar.
Ha, kopartır. Peki ben size herkesin merak ettiği bir soru sormak istiyorum.
Tabii.
E, balığın ağzına sonuçta <clears throat> iğne takılıyor. Bu balık buradan kurtulunca ağzında yara oluşmuyor mu?
Evet. O iyileşir.
Direkt tuzlu suda iyileşir diye mi?
Öldürmez. Öldürmez.
Öldürmez. Ama canı acır sonuçta.
Bir şey olmaz. Kaynar o.
Ama canı acır.
Acır tabii canım.
Vahşi yaşam diyorsunuz bu.
Vahşi yaşam değil.
<laughs> Öyle bir şey demiyoruz.
Av, balık sporu, av sporu.
<laughs> Bunun peki belirli mevsimleri var mıdır?
Zamanı on dört Nisan'da sezon bitiyor. Yavrulama dönemine geçer balıklar.
Evet.
Oltalarda yasak yoktur ama gırgırlarla yasak başlamış.
Gırgır dediğiniz nedir?
Büyük balık tekneleri ağlarla yakalanıyor ya.
Ha, büyük balık tekneleri, anladım. Onlar avlayamaz diyorsun.
Tezgahlara getirilen gelen balıklar.
Anladım.
Yavrulama dönemine geçer şimdi.
E şimdi siz küçük balık mı tutuyorsunuz peki?
Bizimki olta balığı, istavrit, sardalya.
Sıkıntı olmaz yani. Yılın her günü tutabilirsiniz.
Evet. Çünkü bu teknelerle tutmak gibi bir şey
Çok büyük bir balık tuttunuz. Yunus balığı tuttunuz diyelim.
tutulmaz o.
Tuttunuz diyelim. Bunun e, bir şeyi var mı? Yasağı var mı? Tutamaz mısınız ya?
Tutamazsın ki.
Tuttunuz ama diye. Hadi geldi zıpladı.
Tutamazsın. Bundan tutamazsın.
Tuttunuz diyelim.
O gider.
Ama tuttunuz, çıkardınız. Size bunun bir cezası kesilir mi? Sen niye bu balığı tutuyorsun diye.
Kesilir. İdam. İdam.
Ya. <laughs>
Bundan o Yunus tutulmaz. Tutulur mu?
Köpek balığı.
O da tutulmaz.
Burada köpek balığı var mıdır peki?
Bunun belli bir gramajda balık tutmaz şey vardır, çapı vardır.
Şimdi yaz geliyor ya, burada köpek balığı var mıdır?
Burada olmaz.
Peki burada yunusları görüyoruz biz.
Olsa da zararsız.
Yaz başlangıcında ortalarında yunusları biz görüyoruz böyle. Teknelerin peşinden koşuyorlar. Ee, bu yunuslar insana zarar verir mi?
Vermez.
Neden vermez? Ben bir yerde yazı okudum vereceğine dair.
Yunus çeşitlerine göre değişir.
İstanbul'daki
Vermez onlar.
kesinlikle vermez yani.
Evet.
Yaklaşmaz mı yoksa?
Çünkü niye vermez? Boğaz'da yüzenlere verse onlara verirdi.
He, ama biz de yüzüyoruz. Belki denk gelmediler.
Yunus'un denk gelmedi diye bir şey yok.
Anladım. Soruların var mı?
iki yüz elli. Ha yok benim yok.
Böyle sorular sormuyor. Kes.
Bunlar insanların çekin, çekindiği sorulardır.
Sağı geçsin oradan havaya girsinler.
He. Yok ya baba, senle devam.
Boz balçıktan yani.
<laughs> Çekinirim onlara. Ne anlatıyor bu çocuk derler. Evet. Bugün nasipli. Bunlar ne oluyor şimdi?
Sardalya.
Bayağı büyük oluyormuş sardalyalarda ya.
Daha onun büyükleri var. Tirsi. Ben bir kere iki tane böyle yakaladım biliyor musun? Bunun büyükleri.
<laughs> Tebrik ederim gerçekten.
Arkadaşlar, balıklarımız burada. Şimdi sardalya dediğimiz balık şu sardalyadır. Şu sardalyadır arkadaşlar. Bu sardalya dediğimiz balık biraz pullu bir yapısı olur. Pullu yapısı olduğu için de bunlar çok çabuk bir şekilde oltadan kayıp gidebilirler. Bakın. Bakın. Bunu üflersin ağzına, bunu sonra denize atabilirsin. Yaşatırsın yani.
Biraz saatinizden bahseder misiniz? Çok gözüme çarptı da.
Saatim Daniel Klein iki bin on sekiz yılında almıştım ve gayet memnunum. Nerelere çarptım, nerelerden düştü bu saat, yine de kullanıyorum. Ve bakın hala daha çalışıyor.
İlk günkü parlaklığında.
İlk günkü parlaklığında, evet.
Teşekkür ederiz bilgiler için.
Teşekkür ederim. Baba kurşunu değiştin mi?
Aynı kırk altmış gram.
Yakına ama atıyorsun.
Yakın denedim.
Hmm.
Yakında da olabilir. Yeri geliyor burada bile oluyor.
Hava da bugün çok iyi ya. Bu hafta böyle artık senin sezon açıldı ya.
Bahçe başlar ki benim ya.
Bahçe artı balık.
Evet.
Daha sen sıkılmazsın hiç.
Yaz sezonu en sevdiğim zaman.
Arkadaşlar balık olduğu zaman şöyle parlıyor buradan. Çıktı zaten. Ha. Ne bu?
Sardalya.
E, hep sardalya geliyor. Elimde kamera var ama kapatıp öyle alacağım. Evet. Çapari dolanınca balıkçıların en sevmediği kısımdır bu arkadaşlar.
Serbest.
E, serbest edebilirsin.
Yani şurada şu anda balık kaynıyor ama biz bundan kaynaklı yapamıyoruz.
Yok.
Atamıyoruz oltamızı. Kopardın mı? Ne oldu şimdi?
Çok.
Vallahi. Yenisini takalım o zaman, ne yapalım?
Vay be. Niye gel, kendimizi geriyoruz ki?
Evet baba, yenisini takalım gitsin, ne yapalım?
Az önce sen demedin ben bakarım.
Arkadaşlar kamera açısından ne kadar zorlandığımızı şu gölgelerden görebilirsiniz. Bu şeydekine ne diyorsunuz peki? Ee, Elmalı Barajı'ndaki balıkları ne diyorsunuz? Tutulur mu orada?
Sazan.
Ya, tutulmaz mı? Çok mu kılçıklı olur?
Evet.
Yenmez mi yani?
Yenir de çok küçük.
Bu zehirli balıklar oluyormuş. O zehirli ba- balıklar nelerdir yani? Biz barajda tuttuğumuz balık zehirli mi olur, zehirsiz mi?
Zehirsiz o.
Peki barajdakiler genelde hep kılçıklı mı olur?
Evet, tatlı su balığı onlar.
Hmm. Biz şimdi kano aldık ya, kanoda nerede balık tutabiliriz böyle güzel akşamı da yiyeceğimiz?
Tat. Durgun sularda.
Nerede?
Durgun sularda.
Durgun su neresi? Boğaz akıntılı burada da tutuluyor.
Akıntı olmayan yer. Bura olabilir.
Ama burada akıntı var.
Bura durgun.
E, Boğaz ama burası.
Akıntı olmayacak.
Arkadaşlar e, kano aldık. Kano ile beraber barajda tutacağız. Kılçıklı balık tutacağız. Evet arkadaşlar.
Geliyoruz.
Geliyor.
Geliyor.
Bunlara polarize gözlükle baktığımızda daha iyi görüyoruz. Evet. Ne bunlar?
Sardalya.
İki adet sardalya.
Belgesel yap.
Baba polarize gözlükle bakabilirsin istersen bak.
Yok.
Sudaki e, şeyleri, yansımaları kırıyor.
O ne ki yansıma
Ya şu su yansıyor ya böyle, güneş çarpıyor, güneşten dalgaya çarpıyor falan. Onları kırıyor.
Ben etkilemiyor ki onu.
Bak. Burada gözüktüğü üzere.
Yerimi buldum ben aslında.
<laughs> Tam harbiden buldum. Burada arkadaşlar farkı görebilirsiniz. Bakın yansımaları direktmen kırıyor. Ray-Ban polarize. Burada polarize. Şurada P işareti var. Polarize anlamına geliyor. Model ismimiz de Wayfarer.
Tut çek. Devam.
Devam abi, Sardalya'dan devam.
Devam. Damlaya damlaya göl olur. Devam.
Doğukan, o benim şarjı gördün mü sen?
Evde görmedim baba.
Unuttum sabah.
Bağırıyor lan hayvan. Arkadaşlar bereket gelsin diye bu hareketi yapacaksınız burada.
Evet arkadaşlar.
Nasıl seri olalım?
Tut çek, tut çek.
Balığımız başladı. Doğukan sen gideceksen git, balık tutarım ben.
O zaman ben seni almaya gelirim baba.
İyi hadi.
Yani
Balık yapıyor onun için ama ıslak biraz gelmiş.
akşam bırakırım.
Tamam.
En kötü bize geç.
Hava kararına kadar durar. Ondan sonra binerim otobüse giderim.
Otobüse binmene gerek yok ya. Ben seni bırakırım. Bereket.
Bereket.
Tak tak tak.